Bu çok verimli bir çalıştay oldu öncelikle. Bu konunun işlenmesi. Çünkü şu an günümüzde dünyada hem enerji krizi hem normal savaştan kaynaklı, petrolden kaynaklı, birçok doğalgazdan kaynaklı sorunlar yaşanıyordu. Çok yerinde bir konu ve bu çalıştayın da faydası olduğunu düşünüyorum sunulan konular anlamında, panelistlerin görüşü anlamında güzel bir çalıştay oldu. Bu yatırım yani geç kalınmış bile denebilir. Çok yerinde bir yatırım oldu. Çünkü pil teknolojisi artık 21. yüzyılın teknolojisi olacak. Bu konuda ülkemizde bir adım atılması ve bunun ASPİLSAN tarafından yapılması daha da güzel. Çünkü her şey her zaman savunma sanayinin gelişmesiyle başlar. ASPİLSAN bu konuda öncü oldu. Pili üretti. Ancak bu yeterli değil. Bu pili %100 yerli kaynaklardan üretmemiz gerekiyor. Bunun için de ülkedeki madencilerin ve kimyacıların bir ortak çalışmasıyla bu pilin bütün ham maddeleri ülkemizde mevcut. Bu ham maddeleri ülkemizin yararına kullanıp bu pilin ham maddesini de kaliteli bir şekilde ülkemizde üretip olası olumsuz durumlarda yurt dışında bu pili kendimizin Türkiye'de kendi ham maddemizle üretebildiği bir altyapı kurmamız gerekiyor. Yani doğalgaza ve petrole bağımlılık azalıyor. Yeşil enerji mutlaka herkesin gündeminde. Küresel ısınmadan tutun karbon salınımına kadar. Bu konuda da ülkemizde güzel yatırımlar da oluyor. Nükleer enerji belki tam yeşil olmasa bile güzel bir enerji çeşidi. Fosil yakıtlara ve doğalgaza bağımlı değil sonuçta. Ve aynı zamanda elektrifikasyon ve pillerle enerji depolama gibi konuların da gelişmesiyle ülkemizde de bir adım ileriye gidebiliriz. Güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi de ülkedeki enerji payında hidroelektrik santral gibi payını arttırdığı sürece daha da yeşil bir üretime geçmiş olacağız.